Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Colt'un kostümlerini sıralıyoruz. Bakalım nasıl kostümler var. Colt bu normal dümdüz Colt arkadaşlar. Benim puanım beş. Astral Colt bu Astral Colt'un ilki, o yüzden buna dört veriyorum. Haydut Colt. Bu Colt'un aynısı, sadece renk seçeneği gibi. O yüzden ben bu kostüme beş veriyorum. Hain Mecha Colt. Yani bence bu kostüm dokuz hak eden bir kostüm. Çünkü diğer kostümlere göre o kadar da iyi değil. Işık Meleği Colt. Bu kostüm Kara Melek Colt'la aynı. O yüzden ikisine de puan vereceğim şimdi. Bence ikisine de puanım sekiz arkadaşlar. Çünkü bence öldürme animasyonu ve ulti animasyonu yok. Ulti animasyonu aynı, öldürme animasyonu da yok. Ama destansı kostüme göre bence biraz güzel. O yüzden sekiz veriyorum. Bu da kusursuz Mecha Colt. Bence kusursuz Mecha Colt o kadar güzel bir kostüm değil. Yani Mecha'da sarı renk bence Mecha Colt kostümlerine pek uymuyor arkadaşlar. Ben o yüzden bu kostüme beş veriyorum. Köpek balığı Colt. Bence bu kostüm gayet güzel bir kostüm. Şöyle bir sıkıntı var. Ulti animasyonu yok. O yüzden dokuz veriyorum. Maymun Colt. Bence bu kostüm bayağı güzel. Benim bu kostüme puanım on üzerinden on arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz iyi bir kostüm. Mecha Colt bu ana kostümü. üç tane renk seçeneği var biliyorsunuz. İşte bu üç renk, renk seçeneğinden ilki. O yüzden ben buna on veriyorum. Saf altın Colt, saf gümüş Colt. Bunlara zaten iki veriyorum. Yakışıklı Colt. Bence bu kostüm beş puan hak eder. Evet arkadaşlar, kostüm puanlamamız bu şekildeydi. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi görüşürüz ve bay bay.